Tekrardan günaydınlar, iyi sabahlar herkese. Bu videoda da sizlere şunu anlatacağım. Kapı, komşu, akraba, bunlardan biraz bahsedeceğim. Şimdi insanlara borçlandığınızda ilk başta normal bir şekilde borcu sizden istiyorlar. Ee, tabii sizin işiniz ters gittiği için, borcu ödeyemediğiniz için ya da bir kısmını ödediğiniz için bu sefer başlıyorlar sizin üstünüze gelmeye. Bu sefer sizi başlıyorlar tehdit etme, işte kapı komşuna rezil ederim seni, gelirim evine barkına, şöyle yaparım, böyle yaparım falan filan. İşte sen şöyle insansın, şöyle kötüsün, şöylesin, böylesin falan filan. Hakaretler, işte böyle kötü kötü yaklaşımlar, e, yapmadığın şeyleri yapmış gibi göstermeler falan fistan. Hani durumunuz kötü gittiğinde bunları yaşıyorsunuz yani, emin olun. Özellikle de hani yakınlarınız ya da akrabalarınız, ee, kapı komşunuz, yani sizi direkt e, şöyle rencide etmeye çalışıyorlar. Hani evinize geliriz, işte şöyle yaparız, böyle yaparız, işte sizi şöyle yaparız, şöyle. Yani bunlar e, yani gerçekten yani bir şey söyleyeyim mi? Gülünecek şeyler. Ama işte insanoğlu yapıyor. Bunu da neden yapıyorlar biliyor musunuz? Ben bunu çözdüm. Zevk alıyorlar. Hani e, ya bu adam demiyor yani bitmiş, batmış. Ya yok, ne, adam canını mı versin yani? Ne yapsın yani? Yok, veremiyor yani. Ne yapsın adam? Hani elinden geleni yapıyor, kendini parçalıyor, mücadele ediyor. Ama karşı taraf ısrarla ne yapıyor? İşte seni hani nereden daha çok zarar verebilirim? Nereden nasıl daha çok üzebilirim? Hep yani bunun derdine düşüyorlar. Ben bunlara şahit oldum. Ee, o insanlarla da bir daha muhatap olmuyorsunuz zaten. Ve emin olun bu var ya sizin için gerçekten çok hayırlı bir şey oluyor. Ee, o kişilerden ömür billah kurtulmuş oluyorsunuz. Ee, hepinize iyi günler diliyorum.